Hoş geldin anne.
Ay. Ellerim koptu, al şunları.
Anne ver ver de. Ne bunlar, bu kadar ziyafet mi var?
Eti dolaba koy hemen.
Anne niye bu kadar çok aldın?
Ah ben almadım. Somer enişten almış. Vallahi öldüm yorgunluktan.
Ne kokuyor? Ocakta bir şey mi var?
Hı hı.
Ekmek yenge ekmek. Kıtır seviyorum da ben. Acıktım, bir şeyler hazırlayayım dedim mutfakta. Hoş geldin bu arada.
Ha, sen burada mıydın Fatih?
He, bir saat oldu geleli. Sen neredesin ya? Tost yapayım sana da.
Yok, yapma.
Yapayım yapayım. Alman usulü. Gel gel gel. Bak sana çok güzel tost yapayım.
Fatih! Fatih bu mutfağın haline!
Şimdi bu Alman usulü biraz böyle bol malzemeli oluyor da. Vallahi ben 5 dakikada temizlerim ortalığı. Hiç sorun değil yani.
Çık mutfağımdan. Çık mutfağımdan. Çabuk çık.
Yenge, ama yenge.
Çık, çık, çık.
Yenge tost.
Derya, burası bu hale gelirken sen neredeydin kızım?
Anne benim haberim yok. Ben vallahi bir şey bilmiyorum.
Ay, evimi yıkacak başıma.
Babalar hep ilk kahramandır kızlarının. İlk adımlarını atarken tuttuğu elleri sonsuz güvenin mührü gibi kalır anılarında. Kızlar babalarından alır güçlerini. O yüzden böyle mağrur, o yüzden böyle kararlı yürürüz yollarda.
Türkan.
Babaları tarafından sevgiyle, şefkatle sarmalanıp büyüyen nice kız çocukları gibi Türkan ablam da babamdan almıştı hayata karşı bu dirayetini.
Ne kadar yaptı?
1.100.000 yeter efendim.
Şöyle buyurun.
Ya buradan buyurun. Teşekkür ederim.
Baba?
Dur dur ben alırım. Ağırdır, sen taşıma ben taşırım.
Şartlar her ne olursa olsun ayakta kalmaya çabalayan ablam, zorluklar karşısında dik durmaya çalışırken, onun bir başına ayakta kalmasını izleyen babam için durum çok daha zordu.
Gel bakalım.
Bazı şeyler babam için her ne kadar dile dökülemese de bir yolunu bulurdu ben yanındayım demenin. Gölgem seninle, korkma kızım demek için, iki canınla yorulma demek için sözlere gerek yoktu.
Efendim anne.
Hı. Oğlum, akşam hep beraber bir yemek yiyelim dışarıda diyoruz. Ne dersin?
Yok anne, siz gidin, ben gelmeyeceğim.
Ya oğlum biz zaten senin için yemek yiyelim dedik yani. Biraz kafan dağılır.
Anne gelmeyeceğim dedim ya, işim var.
İşin var. Peki.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.